Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ütü yapmanın inceliklerini anlatacağım. Şaka bir yana, ütüyü bir tarafa bırakalım. Kitaplarımıza geçelim. Şu an Çanakkale'deyim. Çanakkale'de <laughs> bir öğrenci evindeyim. <laughs> Ütü masasından anlaşıldığı gibi. Aranızda üniversite okuyan arkadaşlar varsa iyi bilirler. Öğrenci evinde hiçbir eşya asıl amacıyla kullanılmaz. Gördüğünüz gibi ütü masası şu an benim kitap alışveriş videomda bir masa olarak kullanılıyor. Mesela bir öğrenci evinde annelerimizin sebzelik olarak kullandığı bir mutfak aracı ayakkabılığa dönüşebilir. Veya bir ütü sucuk yumurta yapmak için bir ocağa dönüşebilir. Şu an bu havayı solumak biraz beni mutlu etti açıkçası. Ve bulunduğum şehir tabii ki Çanakkale, üniversiteyi okuduğum şehir. Her şeyle aşık olduğum şehir. Yaşlanmayı hayal ettiğim şehir Çanakkale. Çok mutluyum şu an burada bulunduğum için. Sürekli yolda olmamdan dolayı maalesef bu alışveriş videosu iki üç hafta gecikmeli olarak ulaşıyor size. Bir yandan da iyi oldu diyebilirim. Çünkü sipariş verdiğim kitaplar geldiğinde hemen çekseydim sonradan aldığım kitapları, sonradan aldığım kitapları gösteremeyecektim sizlere. Hadi hep birlikte yeni aldığım kitapları bir inceleyelim. Neden almışım, neye göre almışım, kime göre almışım? Şöyle koyayım. Şu şekilde dursun. Normal kitapçılardan gezdiğim yerlerde aldığım kitaplar arkadaşlar. Bunlar aşağı yukarı on beş gün yirmi gün önce kargoyla gelen kitaplarım. Ve inanın okumayı çok istediğim kitaplar olmasına rağmen sizlerle açmak için paketini özellikle açmadığım kitaplarım. Bunun içinde iki tane kitabım var. Onları da şöyle koyayım. Az önce açtığım poşet bu kargonun ikinci seferi. Yani tek seferde değil iki seferde yollamışlar. Bu kitap alışverişini kendi deyimimle D R'den, birçoğunuzun tabiriyle D N R'dan yaptım.
dokuz doksan ve on dört doksan kampanyası vardı.
Bu kitapların bazıları tabii bu kampanya dışında. Yine dayanamadım. Hazır sipariş vermişken aklımda olan diğer kitapları da söyleyeyim dedim. on dört doksan ve dokuz doksan dışında kitaplar da var burada. Onu da söyleyeyim. Bu arada sizlere bir kitap alışveriş videomda bana bir kitap önerin. Hayatınızın kitabı olsun bu kitap demiştim ve inanılmaz derecede çok fazla kitap önerisi geldi. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Onlarca kitap önerildi ve sadece bana önerilmiş olmadı tabii. Bu videoyu izleyen birçok kişi muhtemelen oradan notlar almıştır. Bundan sonraki alışverişimde kesinlikle kararlıyım. Sizlerin o videoda önerdiği kitaplardan on beş yirmi tanesini mesela seçeceğim. Alışveriş videoma kesinlikle dahil edeceğim ve o kitabı öneren kişiyi de videoda söyleyeceğim ve teşekkürlerimi de sunacağım tabii ki.
Ayrıca belirtmem gereken bir şey daha var. <laughs> Videoyu biraz geç çekince birçok şey birikmiş. Hediye kitaplar da var bana gelen. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum ama şu an evde olmadığım için, kendi evimde olmadığım için gelen kitapların bir kısmı evde kaldı. <laughs> İnanın ben bu kadar kitap aldığımı bilmiyordum. Olay anında baygındım galiba. Hadi bakalım. Biraz fazla çene yaptık. Şimdi kitaplara geçelim. Orhan Kemal'in Cemile romanını bu siparişimde söylemek istedim. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Orhan Kemal'in külliyatını bitirmek için ara ara alışverişlerde böyle kitaplarını sıkıştırıyorum. Gelelim ikinci kitabıma. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten Hasan Ali Toptaş hayranı olduğumu, kendisini çok çok sevdiğimi, hem kişilik olarak hem bir edebiyatçı olarak çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kitaplığımda olmayan tek kitabıydı. Başlarken yalnızsın, bitirdiğinde daha da yalnızsın. Birçok bölümünü okudum bu kitabın ama elimde yoktu. Onun eksikliğini hissediyordum. Ve maalesef iletişimdeki baskıları bulunmuyordu, tükenmişti. Everest'e geçtikten sonra bu kitabı da bastılar ve hemen ilk baskısına, Everest'teki ilk baskısına yetiştim. Söyleşi kitabı bu. Hasan Ali Toptaş'ın söyleşilerinden oluşuyor. İlk fırsatta hemen sarılıp baştan sona okumak istiyorum. Hasan Ali Toptaş'ın o müthiş cümlelerini tekrar kana kana içmek istiyorum. Şunu belirteyim, bu kitapta Hasan Ali Toptaş'ın müthiş tespitleri var. Edebiyatla ilgili, hayatla ilgili. Hepinize kesinlikle tavsiye ederim Hasan Ali Toptaş'ın bu kitabını. Okuma rehberi videomuzda, Hasan Ali Toptaş okuma rehberi videomuzda da olmayan tek kitaptı bu. Buradan böylelikle tavsiye etmiş olayım.
Bilime ve uzaya müthiş meraklı bir insan olarak Tess Gerritsen'ın okumadığım Yörünge kitabını söylemek istedim bu siparişimde.
Stephen King'in övgüsüne nail olmuş bir kitap olarak Yörünge tahminimce beni çok memnun bırakacak. Bakalım okuduktan sonra yorumları sizlerle paylaşacağım. Bu arada kitabın Martı Yayınlarından baskısı bu şekilde. Ciltli. Çok güzel gerçekten. Çok hoşuma gitti. Bu tarz kapaklar, albenisi olan kapaklar oluyor. Gelelim her alışverişinde ufak ufak tırtıklayarak külliyatını bitirmek üzere olduğum, bitirmek istediğim yazara. Dördüncü kitabımız Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu kitabı. Tek solukta okunacak ince bir kitap yine. Bu alışverişte de boş geçmek istemedim Stefan Zweig'ı. Daha önce iki dakika bir kitap serisinde Satranç kitabını anlatmıştım sizlere. Gerçekten hayatıyla ve edebiyatıyla çok etkileyici bir yazar Stefan Zweig. Ayrıca ismiyle ilgili de espriyi biliyorsunuz zaten takip edenler, tekrar söylemek istemiyorum. Stefan Zweig.
Ve yine Stefan Zweig'ın başka bir kitabı Olağanüstü Bir Gece. Yavaş yavaş tırtıklamaya devam ediyorum. Gelelim altıncı kitabımıza. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı kitabı.
Bilgi Yayın Evi Memduh Şevket Esendal'ın bütün eserlerini güzel bir seri halinde yayımlıyor. Kısmet olursa bütün eserleri kitaplığımda olmasını istediğim yazarlardan biri Memduh Şevket Esendal.
Yedinci kitabımız. Sırada çok özel bir adam var arkadaşlar. Tanıyanlarınız vardır ama eminim tanımayanlar tanıyanlardan daha fazladır. Birçoğunuz onu filmleriyle, dizileriyle tanıyor belki de. Şair yönünü bilmiyor. Çünkü mahlas kullanıyor. Ben onun şiirlerini yanlış hatırlamıyorsam ilk defa üniversite zamanlarında, üniversitenin ilk yıllarında keşfetmiştim. Ondan önce bilmiyordum. Nasıl duymamışım falan diyorum. Şaşkınlık içindeyim. Sonradan bir baktım bu adam Ah Muhsin Ünlü isminde bir adam. Ya dedim ki bu Ah Muhsin Ünlü kim acaba ya? Bir baktım çok sevdiğim dizilerin, filmlerin yönetmeni Onur Ünlü. En çok bildiğiniz projesi, dizisi Leyla ile Mecnun, efsane dizi. Efsane şiirleri var gerçekten. Kelimelerle bu kadar oynanabilir. Yani şiire merakı olanlar varsa Ah Muhsin Ünlü'yü okumadan, yani ben şiir yazmak istiyorum, şiir karalıyorum, kitap çıkarıyorum demesin. Lütfen bir Ah Muhsin Ünlü'yü okuyun. Öyle sekiz tane dörtlüyü alt alta koyarak standart şiirler yazan bir şair değil. Yani müthiş şiirleri var. Şimdi içinizde merak edenler vardır. Sevdiğim şiirlerinden bir tanesini okuyayım. Severseniz hemen alırsınız kitabını. Ah Muhsin Ünlü'den Hatırlat da Haziran'ın sonlarında çocukluğumu yakalım isimli şiirden bir bölüm okuyorum sizlere. Benim çok sevdiğim bir kısımdır burası. Sen beni öpersen belki de aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette ata binmek gibidir seni sevmek sevgilim. Elbette gayet rasyoneldir attan atlamak. Gelelim sekizinci kitabımıza. Hemingway'in Kadınsız Erkekler kitabı. Bilgi Yayın Evi yine Hemingway'in serisini çok güzel bir tasarımla yayınlamaya devam ediyor. Bu dördüncü, bütün eserlerden dördüncü kitap Kadınsız Erkekler biliyorsunuz. Eğri bir Koyun'da Yaşlı Adam ve Deniz kitabını okumuştum. Hemingway'in çok anlamlı bir yerde, çok güzel gelmişti. Çağımızın dahisi Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi isimli meşhur kitabı. Onu dünya çapında ünlü bir bilim insanı haline getirmiş kitabı.
Güncellenmiş baskısı olduğu için dayanamadım. Söylemek istedim. Zaten Stephen Hawking'in birçok makalesini, birçok yazısını takip etmeye çalışıyorum. Bilime ve uzaya dair çok seviyeli bir merakım var. Ee, böyle olunca Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihini tam anlamıyla okumak, okumamak ayıp olur dedim. Geç kaldığım kitaplardan biri bu. Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi. Hep roman okumayın arkadaşlar. Romanlar tamam güzel, geliştirir, birçok şey katar insana ama biraz da böyle gözümüzü açacak bilim kitapları da okumalıyız. Sezgin Kaymaz'ın daha önceki siparişimde oh çok fazla kitap söyledim. <laughs> Biraz pahalıya patlayacak deyip vazgeçtiğim, sepetten çıkardığım kitaplarından biriydi bu Bakele. Bilmiyorum sizin orada bakele kelimesi kullanılıyor mu? Ama bizim e, yörede Mersin tarafında da çok kullanılır bakale. Orijinali bakhele'dir. Hani bakele şeklinde kitabına ismini vermiş Sezgin Kaymaz. Zannedersem İç Anadolu yöresinde de bölgesinde de çok kullanılıyor. Birçok kişi belki bilmiyordur bakale ne demek diyordur. Hani bakale sokak ağzında bir buraya bakar mısın <laughs> anlamına geliyor. Yani isim olarak benim çok ilgimi çekti. Çocukluğuma gittim yani. Birbirimize sürekli bakale bakale derdik yani sokakta oynarken. Bakalım içindeki öyküleri merak ediyorum. Sezgin Kaymaz'ın diline kalemine her zaman olduğu gibi güvenim tam. Livaneli'nin uzun zamandır okumayı istediğim kitaplarından birini söyledim. Ve fotoğraflarla desteklenmiş harika bir kitap. Yaşar Kemal'i anlatıyor. Gözüyle Kartal Avlayan Yazar isminde bir kitap. Livaneli'nin elinden çıkma. Burada yıllardır süren dostluklarını, iki büyük yazar Yaşar Kemal ve Livaneli'nin dostluklarını okuyoruz. Çok merak ediyorum. Yani yeni bilmediğim muhtemelen birçok şey var kendi aralarında. Livaneli'nin kitabında bu siparişimi eklemek istedim. Gelelim sonraki kitabımıza. Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları isimli kitap. Kapağı çok ilgi çekici. Zaten korku filmi hastası olarak beni kendine bağladı direkt kitabın kapağı. Yani hiçbir zaman sadece kapağa bağlı kalarak kitap almam ama etkiledi yahu ne yapayım. Çok güzel bir kapak yapmışlar. Korku filmi meraklısı beni etkiledi yani. İçinde de böyle ara ara <laughs> ilginç resimler var. Böyle ürkütüyor. Çok merak ediyorum ben bu kitabı ya. Aranızda Garez filmini izleyen vardır muhtemelen. Garez, işte Dabbe serisi. Böyle o serileri ben çok severim. Böyle ışıkları kapatıp sessizlikte, gece sessizliğinde, karanlıkta izlemeyi çok seviyorum ya o korku filmi izlemeyi, ne yapayım. Böyle film seyretmeyi seven birine e, bu kitap tabii ki de güzel gelecek herhalde.
Gelelim diğer kitabımıza. Halikarnas Balıkçısı'nın Anadolu Tanrıları kitabı. Burada
Edebiyatımızın gizli araştırmacılarından, müthiş bilgi birikimine sahip yazarlarından biri Cevat Şakir, namı diğer Halikarnas Balıkçısı. Burada Anadolu tanrılarını irdeliyor, inanışlarını irdeliyor. Benim de bu konuya çok büyük merakım var. Yani Anadolu kaynayan bir kazan arkadaşlar. Yani inanışlar olsun, daha önce yaşanmış savaşlar olsun, ritüeller olsun, tapınaklar olsun, yapılar olsun. Anadolu acayip bir medeniyetler birleşimi. Yani tek başına hepsini barındıran bir toprak. Bunun derinliklerine inmek müthiş bir merak benim için. Halikarnas Balıkçısı'nın da bu çalışmasını uzun zamandır zaten almayı düşünüyordum. Bugüne kısmetmiş. Gelelim diğer kitabımıza. Bu indirimdeydi. Bunu hatırlıyorum.
Buket Uzuner'in Toprak kitabı indirimli halinde görünce zamanı gelmiştir dedim. Bu kitaplar şunlardan farklı olarak Geziyorum Okuyorum serisi boyunca aldığım kitaplardan oluşuyor. Bunlardan bazılarını okudum ben. Bazılarını okumadım daha. on beşinci kitabımız Anıtkabir'den aldığım Atatürk'ün Yanı Başında Nuri Ulusu'nun hatıralarından oluşan ve Nuri Ulusu'nun oğlu Mustafa Kemal Ulusu tarafından kaleme alınan bir kitap. Daha önce Instagram'dan söylemiştim. Bu kitabı okumadan kesinlikle Atatürk'ü tam olarak tanıdığınızı iddia etmeyin. O kadar söylüyorum. Ayrıca bu kitabı aylık okumalar bölümünde tekrar değineceğim. Fazla uzatmayayım. Gelelim Eskişehir'den aldığım kitabıma. on altıncı kitabımız. Eskişehir'i gezerken gerçekten bayıldığımı söyleyebilirim. Videoda da okuyorum geziyorum vlogunda da söylemiştim. Sanki bir yerlerden deniz çıkacak hissi uyandırıyor Eskişehir insanda. O kadar güzel bir öğrenci şehri olmuş. Ve bu şehrin ben böyle şeylere çok meraklıyımdır. Yani sadece geçip gitmek, ha ha hi hi çok güzelmiş deyip gitmek bana çok yavan gelmiştir her zaman. Gittiğim yerde bir şeyleri keşfetmeyi çok seviyorum. E dedim ki bu şehir bu kadar mükemmel hale bir anda kendiliğinden gelmiş olamaz. Böyle söyleyince kendi kendime Yılmaz Büyükerşen'in Zamanı Durduran Saatine gitti elim, ayağım.
Eskişehir'de müzesi de var. Mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. Yani Eskişehir'i o kadar güzel bir hale getirmiş ki hep şunu söyledim kendi kendime.
Keşke bütün siyasetçilerimiz bir sanat dalında uzmanlaşmış olsa. O zaman o kadar güzel bir ülke olacakmışız ki o his uyandı bende Eskişehir'i gezerken.
Evet. Gelelim diğer kitabımıza. Girişine yazmışım hemen. Bunu da Kuşadası'ndan aldım arkadaşlar. Nermin Yıldırım'ın Unutma Beni Apartmanı. Bu Nermin Yıldırım'ın ilk romanı. Geçen aylarda Dokunmadan kitabını okumuştum ve size mutlaka okumalısınız diye tavsiye etmiştim. O da Nermin Yıldırım'ın son romanıydı. Son romanını okuduktan sonra şimdi ilk romanını okuyacak olmak beni heyecanlandırıyor. Arada güzel bir köprü kuracağım. Bakalım ilkten sonra neler olmuş. Gelelim Son üç kitabımıza. Bu üç kitabı da <laughs> Çanakkale'ye girer girmez girdiğim yine
Soluğu kitapçıda aldım. Gittiğim yerden kitap almayı ve buraya o şehrin ismini yazmayı çok seviyorum. Daha sonra kitaplığımdan alıp çıkardığım zaman ooo diyorum. Buraya gitmiştim, bu kitabı almıştım. Bütün her şey canlanıveriyor.
Wells'ın Zaman Makinesi kitabı meşhur bir bilim kurgu kitabıdır. Zaten bilim kurgunun babasıdır Wells. Modern anlamda. Nereden esti diyeceksiniz şimdi. Yine uzun zamandır kitaplarını bitirmeyi istediğim yazarlardan biridir Wells. Birçok kült kitabı var bu konuda, bilim kurgu anlamında. Atatürk'ün Yanı Başında kitabını okurken Atatürk, Wells'ın o zamanlar yazdığı
Dünya Tarihi kitabı var. Yanlış hatırlamıyorsam ismi bu şekildeydi. Atatürk bayılıyor bu kitaba. Bayılıyor. Ve diyor ki hemen bu kitabı Türkçe'ye çevirin. Ve o dönemde kitap Türkçe'ye çevriliyor. Ee, orada ismi geçince dedim hemen hemen fazla bekletmişim artık ben bunu. Atatürk de yani o kitabını Türkçe'ye çevirmiş adamın. Yani o kitabı da bu arada araştırdım, bulamadım. Şu an Türkçe baskısı yok. Bir iki sahaf sitesinde gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da uçuk fiyatlar istemişler. Sahaf deyince aklıma geldi arkadaşlar. Geçtiğimiz videoların birinde sahaf yerine bütün video boyunca sarraf demiştim hatırlıyorsanız. <laughs> Gelelim son iki kitabımıza. Yaşar Kemal'in Teneke kitabı. Arkasında da bir tiyatro bölümü var. Oranın da işime yarayacağını düşünüyorum. Tiyatro ile ilgilenen biri olarak Yaşar Kemal'e de devam etmiş olacağım. Daha önce Sorgulayan Denemeler kitabını tavsiye etmiştim ve mutlaka okumalısınız demiştim. Bertrand Russell'ın <clears throat> kitabı. Yine aynı şekilde Çanakkale'de onun Mutlu Olma Sanatı isimli kitabını aldım ve hatta şu an okuyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum şimdiden Mutlu Olma Sanatı'nı. Ben böyle bir insan görmedim. Yani çok zeki bir adam Russell. Toplam beş ilden alınmış müthiş kitaplar beni bekliyor arkadaşlar. Son zamanlarda yaptığım en güzel kitap alışverişi diyebilirim. Resmen Türkiye karması. <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. Tabii birçoğunuz biliyorsunuz kitap alışveriş videolarımızda bir ritüelim vardı benim. Kitaplarımı tek tek mühürlüyordum. O mühür nerede diye soracak olursanız evde. O yüzden bu alışveriş videosunda kitap mühürleme işlemi yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kitaplarla kalın. İyi kitap kurtlamalar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Abi,
Efendim Timur.
şimdi sen bu kitapları nereden aldın dedin?
Kitapları mı? Sayayım. Ankara, Eskişehir, Kuşadası, İzmir, Çanakkale.